Herkese merhabalar. Bugün ChatGPT'ye hazırlattığım kolay, orta ve zor olacak şekilde totalde 30 SQL sorusunun ilk kısmı olan 10 adet kolay soruyu çözeceğiz. Ardından 2 adet video daha çekerek orta ve zor bölümleri de çözeceğim. Hatırlarsanız bu tarzda bir video serisi Python için yapmıştım ve orada belirttiğim üzere diğer alanlar için de bu şekilde soru çözeceğim demiştim. Çünkü bu seri gerçekten çok bilgilendirici ve doyurucu olmakla birlikte problem çözme yeteneğimizi pekiştirmemize olanak tanıyor. Eğer Python'a da ilginiz varsa onun sorularının çözüldüğü 3 kısımlık video serisini yukarı kart olarak eklerim. Direkt oradan ulaşabilirsiniz. ChatGPT'nin SQL üzerine oluşturduğu database ve sorularını görüyorsunuz. Bunun devamı niteliğinde çalıştığım her alan için içerik çıkarmaya çalışacağım. Şimdi artık sorulara bakalım. Bu arada ben Microsoft SQL kullanıyorum. Ancak hangi arayüzü kullandığınız problem değil. Sonuç olarak yapacağımız şeyler belli ve hepsi de her SQL programında çalışıyor. Database'i de göstereyim hemen. Tablolar bu şekilde. Öğrenci sistemi database'i. ChatGPT'nin oluşturduğu bir database bu. İşte kurslar, kaydolma ve öğrencilerin temel bilgilerinin bulunduğu Students tablosu mevcut. Hepsinin içeriğini göstereyim hemen. İşte kurs, gördüğünüz üzere kurs ID, kurs name ve credit, yani kredilerinden oluşan matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih gibi. Sonra kaydolma seti. Burada da her verinin ID sistemi var. İşte kendi ID sistemi, student. Bunları join ile birleştirme işlemi yapacağız muhtemelen. İşte grade, notlar var bir de ekstra burada. Son olarak students tablosu. Burada da first name, işte last name, öğrencilerin isim, soy isim, yaş, cinsiyet ve kursa kaydolma yılı yazıyor. Tabii ben de biraz bilgi ekledim bu datanın içerisine. Az veri olsa da problem değildi. Ama göze tok gelsin diye birazcık da bu students tablosuna kendim veri ekledim. Neyse, artık sorulara geçelim. Evet, ilk soruda diyor ki tüm öğrencilerin adını ve soyadını listeleyin. Tamam, bunun için aslında yapacağımız şey temel select işlemi. Buraya geliriz. Önce şunu yaparız. Select yıldız from students deriz. Önce bir gözlemleyelim bakalım neler var. Evet, çalıştırdığımız zaman görüldüğü üzere bütün veriler geliyor. Bizden ne demişti? Öğrencilerin adını ve soyadını listeleyin. Bunun için buraya gelip first name bir de last name yazarsak çalıştırdığımız zaman ilk sorumuz buymuş. Öğrencinin adı ve soyadını listeleyin dedi. Böylelikle öğrencinin adı ve soyadlarını listeledik. Tamamdır, bunu kaydedelim. İkinci soruya geçelim. Diyor ki tüm kursları ve kredilerini listeleyin. Burada da yine kurs ve kredi listelememizi istiyor. Bunun için de öğrenci adı ve soyadında yaptığımız mantığı uygulayacağız yine. Önce bir hemen gözlem yapalım. Select yıldız from'la. Yıldız bildiğiniz üzere bütün verinin hepsini göstermemize olanak tanıyordu. Evet. Çalıştırdığımız zaman tamam. Course name ve credits, bunları göstermemizi istiyordu. Tüm course name, evet, ve credit. Çalıştırdığımız zaman course name ve credit, her kursun kaç krediye sahip olduğunu gözlemlemiş oluyoruz. Bu soru da tamam. Bunu da kaydedelim.
Üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soruda diyor ki öğrenci tablosunda kaç öğrenci olduğunu bulun. Burada aslında birkaç yapısı var. Aggregation fonksiyonu olan count yapısını kullanacağız. Çünkü kaç tane gibi sorularda her zaman count yapısını kullanırız. Count saydırmadır. Gelip select ve bu count işlemi, aggregation fonksiyonu her zaman select'ten sonra kullanılır. Count deyip içerisine bize kaç öğrencisi dediği için ilk olarak bunu bir yıldızla count alalım. Ardından eğer zaten students tablosuna bakarsak kaç tane öğrenci olduğunu gözlemlemiş olacağız. Şimdi çalıştırdığımız zaman görüldüğü üzere toplamda 20 tane öğrenci varmış. Bizde de zaten öğrenci tablosunda kaç öğrenci olduğunu bulun dedi. Bu şekilde count fonksiyonuyla bir verinin içerisindeki yapının hepsini saydırabiliyoruz. Böylelikle de saydırmış olduk. Tamamdır. Dördüncü soruya geçelim. Bunlar kolay sorular olduğu için bu şekilde hızlıca ilerliyoruz. Orta ve zor seviye sorularda da bakalım nasıl ilerleyecek. Dördüncü soruda bize ne diyor? Enrollments tablosundaki tüm kayıtları listeleyin diyor. Tüm kayıtları listeleyin dediği için burada yine yıldız kullanacağız. Select yıldız from enrollment. Evet, çalıştırdığımız zaman görüldüğü üzere bütün kayıtlar geldi. Toplamda burada 43 tane kayıt varmış. Ve burada student ID, course ID ve grade, yani not, kaydoldukları kursta aldıkları derece yazıyor. Bu şekilde enrollments tablosundaki tüm kayıtları da listelemiş olduk. Bunu da kaydedelim. Ve 5. soruya geçtik. Soruları yarılamış olduk. Mathematics kursuna kayıtlı öğrencilerin adlarını listeleyin diyor. Matematik kursuna. Peki bakalım. Burada matematik kursuna dediği için kurs tablosunda ama öğrenciler de student tablosunda. Biz bunların ID'lerini alıp enrollments'ta birleştirip joinleyip, yani join işlemi uygulayacağız burada. Birleştirip totalde hepsini, yani matematik kursuna kaydolmuş öğrencilerin adlarını listelemiş olacağız. Bunun için aslında yapmamız gereken şey ilk başta bir select yıldız from demek. Ardından select yıldız from enrollments, evet deyip buna en ile kısaltılmış. Yani buraya as de deyip yapabiliriz. Direkt koymadan da bunun ismini en olarak bırakabiliriz. Evet, en diyelim. Şimdi artık join demeye geçelim. Join. Evet, buna da st diyelim. On st nokta student ID'yi çek. Bu eşittir EN'deki, yani enrollments'taki student ID'ye. Gördüğünüz üzere burada. Join işlemi bu şekilde yapılıyor. Student ID ile enrollments'ın içerisindeki student ID'yi birbirine eşliyoruz. Ardından tekrar join yapacağız. Bu sefer de aynısını kurs için yapacağız. Evet, kurs. Buna da co diyelim. On co nokta kurs ID eşittir n'deki Kurs ID. Ve son olarak da bize matematik kursuna kayıtlı öğrencilerin adlarını listeleyin dediği için where yapıyoruz. Yani sorgu işlemi kurs name'i matematik olan dersleri getirmemizi istiyoruz burada aslında. Bunun için bir de ilk başta şuradan ekstra şunu yapacağız. Select deyip first name, last name, bir de kurs name'i, yani kursun ismini görmek istediğimizi belirtiyoruz. Yani burada aslında select yıldızla bütün veriyi çekmek istiyoruz. Aslında bir yıldız diyelim. Önce bir neler var onları bir gözlemleyelim. Ondan sonra çekeriz. Şimdi bastığımız zaman ama ekstra tabii ki de where burada çalışacak. Sadece matematik olanları getirecek. Şimdi çalıştırdığımız zaman gördüğünüz üzere bakın enrollment ID, student ID, kurs ID ve benzeri ihtiyacımız olmayan yapıları da getiriyor. Bunları istemiyoruz. Bize soruda ne istiyorsa onu yapmaya çalışıyoruz. O yüzden buraya gelip first name, last name, bir de course name demek yeterli olacaktır. Tamamdır. Çalıştırdığımız zaman evet, matematik kursuna kayıtlı öğrencilerin adlarını listeleyin demişti. Bu şekilde bu öğrencilerin toplamda 16 öğrencinin matematik kursuna kayıtlı olduğunu gözlemlemiş olduk. Evet, bu soruyu da kaydedelim. 6. soruya geçelim. Evet, 6. soruda diyor ki A notu olan öğrencilerin listeleyin diyor. A notu alan öğrencilerin. Bunun için yine joinleme işlemi yapacağız. Ama öncesinde yine first name ve last name'i, yani çünkü öğrenci istiyor bizden, öğrencinin ismini ve grade alalım, yani derece, A notu aldıklarını gözlemlemek için. Ardından from deyip bunu yine enrollment için en diyeceğiz. Sonra joinleme işlemi yapıyoruz zaten. Students st on st student id, buradan da n student id diyoruz. Aynı şekilde devam edip bu sefer kurs için yapıyoruz aynısını. Courses, bunun için co on co nokta course id eşittir. Böylelikle ID'leri birbirlerine eşledik. Evet. Şimdi bize ne diyordu? A not olan öğrencileri listeleyin. Bunun için yapmamız gereken yine where ile herhangi bir ders de demiyorum. Sadece A notu olan. Yani hangi ders olursa olsun sadece A notu olanları getirin. Where grade deyip eşittir yapıp Buraya A dememiz yeterli. Evet, çalıştırdığımız zaman görüldüğü üzere bu öğrencilerin herhangi bir kurstan A aldıklarını gözlemleyebiliyoruz. Burada tekrarlayabilir de mesela Alice 2 tane A aldığını gözlemleyebiliyoruz Alice'in burada. İşte farklı dersler olduğu aşikar tabii de sonuç olarak 2 tane A aldığını görebiliyoruz. 6. soruyu da bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi 7. soruya geçelim. Diyor ki tüm erkek öğrencilerin bilgilerini alın. Bu basit aslında. Bunun için joinleme işlemi yapmamıza gerek yok. Direkt select deyip yıldız from tüm bilgiler dediği için students deyip where ile yine sadece gender'ı büyük M yaparsak tekrar çalıştırdığımız zaman evet, ID, first name, last name, bunların hepsi erkek öğrenci. Toplamda 10 tane erkek öğrenci varmış. Geri kalan 10 öğrenci de kızmış. Öğrencilerin bilgileri diyor. Bunlar öğrencilerin bilgileri. Ekstra da burada farklı bir şey yapmamıza gerek yok gibi olabilir de eğer burada yanlış düşünüyorsam yorumlarda belirtirsiniz. Şimdi 8. soruya geçelim. Böylelikle son iki soru kalmış olacak. Evet, 2023'te kaydolmuş öğrencilerin listesini oluşturun diyor. Bunun için select first name yapacağız yine. Çünkü öğrenci istiyor. Öğrencilerin listesini istiyor. Yine bir de last name'i de alalım. İsim soy isim birlikte. First name ve enrollment date, yani kaydoldukları yılı. Evet, şimdi from tabii ki de yine joinleme işlemi yapacağımız için enrollments'tan hepsinin, yani bütün tabloların ID'lerinin olduğu kısım enrollments olduğu için onun ismini yazıyoruz. Bunu n deyip kısaltıyoruz ve joinlemeyi yapıyoruz tekrardan. Evet, student, evet, st student ID eşittir n student ID, tekrar join o on o nokta course ID n nokta course ID diyoruz. Son olarak da zaten yine where ile koşul koyacağız. Enrollment date deyip like ile 2023'ten başlayan verileri getirmesini isteyeceğiz. Bunun sonuna yüzdelik koyarak başta 2023 olanları getirmesini isteyeceğiz. Ne demiş olacak böylelikle? 2023'te kaydolmuş öğrencileri listeleyeceğiz. Evet. Gördüğünüz üzere 2023 yılında işte matematik kursuna John kaydolmuş, işte fizik kursuna yine John kaydolmuş. Bu şekilde öğrencilerin kaydolduğu verileri göstermiş olabiliyoruz. Like ile bunu sınırladık aslında. Böylelikle bunu da tamamlamış olduk. Şimdi 9. soruya bakalım.
Burada diyor ki tüm kursların toplam kredilerini bulun. Tüm kursların toplam kredilerini, total kredisini elde edeceğiz. Bunu aslında ikinci bir aggregation fonksiyonu olan sum ile yapabiliriz. Hemen select sum diyoruz. İçerisine de credits. Çünkü kredi verilerini almamızı istemişti. Hatta buna bir de isim verelim. As total credit diyelim. Tabii ki de from sonra kurstan çektiğimizi belirtelim. Evet, böylelikle toplam kredilerin hepsini almış olacağız. Bunun ismini total credit olarak ayarladık. Eğer ayarlamazsak isim koymadan verecek. Yani fark etmez buraya. As ile isim ayarlayabiliyoruz bu oluşturduğumuz yapıya. Ardından bunu kurstan çektik. Çalıştırdığımız zaman toplam kredi 16 olduğunu gözlemliyoruz. Bütün derslerin toplam kredisinin 16 olduğunu gözlemledik. Evet, 9. soru da tamamlandı. Şimdi 10. soruya bakalım ve son sorumuzu gözlemleyeceğiz. Evet, son sorumuz da yani kolay kısmın son sorusu olan 10. soruda da öğrenci adlarını ve kayıt oldukları derslerin adlarını getirin diyor. Burada yine joinleme işlemi var. Her öğrencinin kayıt olduğu alanı getireceğiz aslında. Yapacağımız şey yine basit. Select first name, yine öğrenci adı ve soyadı ve kurs name diyerek bunu tamamlamış oluyoruz. Ardından from enrollments'ı çekip buna n diyeceğiz. Joinlemek için artık uygun verimiz students st on st nokta student id eşittir n nokta student id. Şimdi aynısını kurs için yapacağız. On course id. Evet, böylelikle tamamladık. Şimdi böylelikle çağrı gördüğünüz üzere first name, last name ve bu öğrencilerin kayıt olduğu kursların ismi geliyor. Bunu ekstra şöyle bir ayar çekebiliriz. Order by ile düzenlemesini sağlayabiliriz. Yani sıralanmasını sağlayabiliriz. Buna course name dersek, evet, course name'e göre bunları sırala dedik. Azalandan olacak şekilde. Evet, çalıştırdığımız zaman biyoloji kursuna kayıt olan öğrencilerin isim ve soy isimleri, işte kimya dersine, sonra tarih ve matematik dersine, son olarak da fizik dersine kayıt olan öğrencilerin ismini bu şekilde sıralı bir şekilde gözlemlemiş olduk. Böylelikle 10. sorumuz olan öğrenci adlarını ve kayıt oldukları derslerin adlarını da getirin sorusunu da tamamladık. Bundan sonra SQL sorularının ilk kısmı olan kolay bölümünü tamamlamış olduk. Bu 10 tane kolay soru ile temel select işlemleri, aggregation fonksiyonları ve joinleme gibi basic ama bir o kadar yapacağımız işin ana hatlarını oluşturan işlemleri tamamladık. Diğer SQL soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.